Arkadaşlar merhabalar. Bismillah deyip matematiğe başlıyoruz. İlk konumuz temel kavramlar. Temel kavram deyince önce rakamdan başlayalım. Sıfırdan başlayıp dokuza kadar olan arkadaşlar sayılara biz rakam diyoruz. Sıfırdan başlar, dokuz dahil. Peki sayı ne hocam? Sayı arkadaşlar on sekiz, yedi bölü beş, kök beş, yetmiş iki gibi. Bunlara biz sayı diyoruz. Burada rakam bizim için önemlidir. Sıfırı sakın unutma arkadaşlar. Sıfır matematikte şeytan gibidir. Yani sorularda mutlaka sıfırı aklınızda tutmaya çalışın. O zaman gelin devam edelim. Arkadaşlar sayılar, doğal sayılar, sayma sayılar, tam sayılar diye devam eder. Şimdi doğal sayı nedir? Sayma sayı nedir? Gençler, arkadaşlar, doğal sayılar sıfırdan başlar, sıfırdan başlar. Nereye gider? Artı sonsuza kadar gider bakın. Peki sayma sayı ne ve ikisi arasındaki fark ne? Sayma sayı birden başlar ve yine artı sonsuza kadar gider. Şimdi biri size sorduğu zaman, mesela biri size sayı dediği zaman ne diyorsunuz? bir, iki, üç, dört değil mi? Birden başlıyoruz. Biri sayı deyince bize birden başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyoruz. Sıfırdan başlamıyoruz. O yüzden şu ayrımı iyi yapalım. Sayma sayıda sıfır yok. Ama doğal sayıda sıfır var. Farkı bu. Bunu mutlaka sorularda bu ayrımı yapmamız bizim için önemli bir durum. Diğer sayılarımıza bakalım. Ne var başka? Bakın tam sayı arkadaşlar. Tam sayılar sıfır arkadaşlar, sıfır dahil artı sonsuz ve burada neye gider? Eksi sonsuza kadar gider. Bu da kendi arasında pozitif tam sayılar ve negatif tam sayılar diye ikiye ayrılır. Pozitif tam sayılar dediğimiz birden başlar sonsuza kadar devam eder. Negatif tam sayı dediğimiz eksi birden başlar ve nereye gider? Eksi sonsuza kadar devam eder. Burada şu önemli arkadaşlar. Bizim için şurası önemli. Yani nedir bu? Sıfır sayısı tam sayıdır fakat pozitif ya da negatif sayı değil arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Sıfır sayısı bizim için nedir? Sıfır sayısı tamam tam sayıdır ama pozitif ya da negatif değildir. Bu önemli bir bilgi. Başka ne var? Başka arkadaşlar bakın. Rasyonel sayılarımız var. İrrasyonel var ve gerçel sayılarımız var. Rasyonel sayı nedir peki? Biz bir şeyi eğer a bölü b şeklinde yazabiliyorsak buna biz rasyonel sayılar diyoruz. Rasyonel sayılar Q ile gösterilir arkadaşlar. Peki nedir hocam? üç bölü iki, beş bölü sekiz, yüz bölü yetmiş, işte yüz yirmi bir bölü otuz yedi gibi.
Bunlar nedir? Rasyonel sayılar. Örneğin arkadaşlar mesela dört sayısı. Ben dört sayısını bakın dört sayısını getirip dört bölü bir şeklinde yazabiliyor muyum? Veya ben dört sayısını sekiz bölü iki şeklinde yazabiliyor muyum? Evet hocam. O zaman arkadaşlar bu da bir rasyonel sayıdır. Ama şu, şu önemli bizim için. Payda kısmı sıfır olmayacak. Bak diyor ki benim sıfırdan farklı olması lazım. Yani ben şunu üç bölü sıfır yazamam. beş bölü sıfır yazamam. Payda da sıfır olunca bu olmaz. Bu nedir? Tanımsızdır arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edelim. Bir de ne var? İrrasyonel sayılar arkadaşlar. İrrasyonel sayılar nedir? Rasyonel sayı olmayan sayılara diyoruz biz. Yani Q üssüyle gösterilir. Nedir bunlar? Kök iki, pi arkadaşlar, ln gibi sayılara biz ne diyoruz? İrrasyonel sayılar diyoruz. Bir de şu ikisinin, şu ikisinin arkadaşlar, ikisine beraber biz ne diyoruz? Gerçel veya reel sayılar. Yani hem irrasyonel hem rasyonel hepsini birleştir. Buna biz ne diyoruz? Gerçel veya reel sayılar diyoruz. Bu da bizim için önemli. O zaman devam edelim. Arkadaşlar bu öğrendiğimiz bilgileri sorularla pekiştirelim. Soru bir ne diyor bize bakın. Soru bire bakalım beraber arkadaşlar. Soru bir bize diyor ki M ve N farklı birer rakam. A ise iki basamaklı bir doğal sayıdır diyor. M artı N artı A toplamının alabileceği en küçük değeri bulunuz diye soruyor bize. Şimdi bakın. Benden M artı N artı A'yı mı istiyor? Evet. İşte M ve N farklı bir rakam mı? Rakamlarımız dediğimiz şey sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz değil miydi arkadaşlar? Peki benden en küçüğünü istiyorsa bu durumun en küçüğünü. En küçük rakam sıfır değil mi? Evet, sıfır verdim N'e ben. Farklı olacak. N'e bir verdim. A ise iki basamaklı bir doğal sayı. Bakın arkadaşlar. Doğal sayılar eksi olmaz. Sıfırdan başlar nereye kadar? Artı sonsuza kadar. O zaman iki basamaklı en küçük doğal sayı kaç? on. Topla bunları kaç yapar? on bir yaptı. Cevap Ceyhan oldu. Var mı? Sıkıntı yok. O zaman diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Özür, şunu silelim şöyle.
Şimdi soru ikiye bakalım. Soru iki bize ne istiyor? Soru iki diyor ki bize A, B, C farklı rakamlarmış. A artı B beş, B artı C sekiz olduğuna göre B çarpı C en fazla kaçtır? Benden B çarpı bakın C'yi istiyor gençler. Burada bakın A yok. A yoksa ne yapacaksın peki? Buradaki A'ya ne yapacaksın? sıfır vereceksin. Yani en küçük rakam vereceksin ki B en büyük olsun. Yani B beş olur. Madem B beş, beşi yazdım buraya. C kaç olur? üç olsun ki sonuç sekiz olabilsin. O zaman arkadaşlar B beş ise C üç ise çarp bunları kaç yaptı? on beş. Cevap Adana oldu. Soru üçe bakalım. Arkadaşlar bunlar kolay sorular ama e, güzel temel aldıran sorular. O yüzden bunları böyle çözüp geçiyoruz. Soru üçe bakalım. Soru üç ne gençler? Soru üç diyor ki bize x ve y doğal sayılar olmak üzere. X artı y on beş ise diyor x çarpı y alabileceği en küçük, bak soru, soruyu dikkatli okuyacaksın. En büyük değerlerin toplamı kaçtır? Arkadaşlar şimdi bakın bunu böyle yapacaksınız. X artı y eşit on beş mi? Evet. Şimdi burada x bir doğal sayı. Değil mi arkadaşlar? Doğal sayı nedir? Sıfırla başlar. Doğal sayı sıfır. Şimdi y kaç olur? on beş olur. Çünkü toplamı on beş yapacak. Git aşağı doğru. bir ise bakın on dört değil mi? bir on dört daha on beş yaptı. Bakın iki ise on üç olur. Toplam on beş yaptı. Böyle aşağı gideceksin. üç, burası on iki, dört, on bir, beş, on, altı, dokuz, yedi, sekiz. Bak arkadaşlar. Şimdi hepsini yazayım ki tam otursun diye. sekize yedi, dokuza altı, ona beş. Devam ediyorum alta doğru. on bire dört, on ikiye üç, on üçe iki, on dörde bir ve bakın on beşe sıfır oldu. Şimdi arkadaşlar bakın. sıfır kere on beş. Çünkü benden ne istiyor artık? X çarpı y istemiyor mu? X çarpı y'nin en küçüğünü istiyor benden. Ve en büyüğünü istiyor. Bunları topla diyor bana. Sonuç kaç yapar? Şimdi en küçük ne? İşte sıfır çarpı on beş değil mi? Bak burada eksi yok. Çünkü doğal sayı. sıfır çarpı on beş en küçüğü sıfır çarpı on beşten kaç yapar? sıfır yapar. Peki en büyük ne? Bakın çarp bunları. Bak burası sıfır. Çarp bunları on dört. Çarp iki kere on üç. Bak yirmi altı. Bak çarp şunu yirmi dört. Çarp şunu bakın ne oldu? Şey otuz altı pardon özür otuz altı. kırk dört. Çarp bunu elli. Çarp altı kere dokuz elli dört. iki kere sekiz elli altı. sekiz kere yedi elli altı. dokuz kere altı bak elli dört. Tekrardan ne oldu? Aşağı doğru geldi geldi geldi. En son burada on beş kere sıfır sıfır yaptı. Demek ki o zaman en büyük ne arkadaşlar? elli altı.
Şuradan şunu çıkartmamız lazım. Birbirine en yakın çarpanların çarpımı en büyüktür. Yani birbirine en yakın çarpansa çarpımı en büyük. O zaman en büyük ne? yedi çarpı sekiz elli altı yaptım arkadaşlar. Benden sıfır artı elli altı istemiyor muydu? O zaman cevap ne oldu? elli altı oldu. Yani Ceyhan oldu arkadaşlar. Tamam mı? O zaman bunu da geçtik. Soru dört. A B C birbirinden farklı rakamlar diyor bize arkadaşlar. dört A artı B eksi iki Z diyor. İfadesini alabileceği en küçük değeri bulunuz. Yani dört A artı B eksi iki Z. Bak iyi dinle beni. Bu tarz sorularda şunu yapacaksın bakın. Ben şuraya bakın. Şuraya. Atıyorum. Rakam değil mi rakam? dokuz versem bak dört kere dokuz otuz altı yapar. Yani büyük yapar. Hmm, o zaman ben ne, ne yapacağım burada? sıfır vereceğim ki sonuç küçük çıksın bakın. Küçük istiyorsa benden mantığımız da bu. Katsayısı büyükse küçük vereceksin. Buna o zaman bir ver. Bakın Z'nin katsayısı kaç? Eksi iki. Arkadaşlar. O zaman buna fazla vereceksin, vereceksin ki sonuç e, eksili çıksın. Bakın burası dört kere sıfır, sıfır oldu. Artı bir, eksi on sekiz oldu. Topla bunları, eksi on yedi, cevap Adana oldu arkadaşlar. Evet. Soru beşe geçelim. Soru beş ne diyor bize? Soru beşe bakalım. A B C birbirinden farklı rakamlarmış. üç A artı iki B eksi beş C. Diyor ki bunun en büyük değeri kaçtır bakın. Diğerinden diğerine benzer soru ama bunda, burada büyük istiyor. Orada küçük istiyordu. Bakın. üç A artı iki B eksi beş C değil mi arkadaşlar? Ben burada bakın mantık aynı arkadaşlar. En büyük istiyorsam katsayısı büyükse ona büyük vereceksin. Yani katsayısı en büyük üç değil mi? Evet, o zaman buraya dokuz vereceksin. Farklı olduğu için buraya dokuz veremem. Buraya sekiz verdim. Buraya arkadaşlar sıfır verdim. üç kere dokuz yirmi yedi artı. iki kere sekiz on altı eksi sıfır. Topla kaç yaptı? kırk üç cevap Edirne oldu. O zaman değerli arkadaşlar diğer sorumuza geçelim. Soru altı. Bakalım altı bizden ne istiyor? A ve B pozitif tam sayı olmak üzere diyor. A çarpı B artı dört A yirmi dört ise diyor. A artı B'nin en küçük değeri kaçtır? Yazdım bakın. A çarpı B artı dört A eşit kaç? yirmi dört mü? Evet.
Arkadaşlar bu parantez almayı biz e, ileride göreceksiniz ama şimdi şöyle. Burada burası ile burası arasında A'lar ortak mı? Ortak. O zaman A, A parantezini aldım. Burada B kaldı. Burada da dört kaldı. Eşittir kaç? yirmi dört oldu. Bunu aşağı aldım. Bu daha yer geniş diye. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bakın A ile B artı, B artı dört çarpım durumunda değil mi? Peki ben e, kaça kaç çarparsam yirmi dört yapar? Bak, bir ile burası yirmi dört olsa sonuç yirmi dört yapmaz mı? Yapar. Peki burası iki olsa B artı dört on iki olmaz mı? iki kere on iki yirmi dört yaptı arkadaşlar. Peki üç olsa sekiz yapar. dört olsa altı yapar. altı olsa dört yapar. Değil mi? sekiz olsa üç yapar. on iki olsa iki, üç. on iki kere iki yirmi dört. Veya burası yirmi dört, burası bir yaptı bakın. yirmi dördün çarpanları bunlar arkadaşlar. Şimdi bak buraya dikkat edin burada. A bir, B artı dört yirmi dört mü arkadaşlar? Bak B artı dört yirmi dört ise B kaç yapar? yirmi yapmaz mı? Evet. B artı dört on iki ise arkadaşlar B sekiz yapmaz mı? Yapar. B artı dört sekiz ise B kaç yapar? dört yapar. B artı dört altı ise B kaç yapar? iki yapar. B artı dört dört ise B kaç yapar? sıfır yapar. Bak sıfır koy. sıfır, dört daha dört. Buraya geldim bakın buraya geldim. Unutma. B artı dört üç ise arkadaşlar B kaç yapar? Bak buraya yapıyorum bakın. Arkadaşlar bakın B artı dört üç ise dördü karşıya gönder eksi bir. O zaman B kaç? Eksi bir yaptı. B artı dört iki ise B kaç yaptı? Eksi iki yaptı. B artı dört bir ise B eksi üç yapar. Ama bana diyor ki bakın A ve B pozitif tam sayı. O zaman bakın ben şu B burada eksi bir olmaz. B burada eksi iki olmaz. B burada eksi üç olmaz. B burada sıfır. sıfır pozitif değil ki sıfır negatif ve pozitif değildir. O zaman bu da olmaz. Hmm. Bakın B sekiz, B yirmi oldu. B sekiz oldu. B dört, B iki oldu. Benden artı B istiyor değil mi arkadaşlar? Bakın. Burada A artı B kaç? A bir, B yirmi. Kaç yaptı? yirmi bir. Buraya geldim. A kaç? iki. B kaç? sekiz. iki artı sekiz on yaptı. Şuraya geldim. A kaç? üç. B'miz kaç? dört. üç artı dört yedi. Şuraya geldim. Bakın. B kaç? Şey düzeltiyorum. A kaç? dört. B kaç? iki arkadaşlar. Artı iki. altı yaptı. Ne istiyor benden? En küçük değeri kaç? altı oldu. Cevap Adana oldu. Tamam arkadaşlar. Sıkıntı yok umarım.
Şimdi bakalım soru sekiz bizden, düzeltiyorum yedi bizden ne istiyor? Şimdi bakın arkadaşlar. Diyor ki bana x ve y eleman doğal sayı. Doğal sayı neydi? Sıfırdan başlar artı sonsuza gider. Sayma sayı neydi? Sayma sayıda sıfır yok. üç x artı beş altmış olduğuna göre diyor x artı işleminin alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır? Bakın değerli arkadaşlar üç x artı beş ya. Kaçmış? altmışmış. İyi dinle beni bakın. Burada size güzel bir yöntem söyleyeceğim. Arkadaşlar burada mesela buna sıfır verelim. Buna beş kere kaç altmış yapar? on iki. Hmm. Bir kere bu önemli bak. Bunu bulduktan sonra gerisi kolay. Yine söylüyorum. Burada oluyorsa birine sıfır ver. Sonra diğeri kaçla çarparsan altmış yapar gibi düşün. on iki. beş kere on iki altmış. Hmm. Peki hocam bundan sonra nasıl? Bundan sonra mantık şu arkadaşlar. Bak sıfır buradaki sayı karşıdakinin katsayısı. Katsayısı beş değil mi? beş kadar artır. beş oldu. Burayı da on ikide karşının katsayısı kadar azalt. Yani üç azalt kaç yaptı? dokuz yaptı. Küçüğü artırıyorsun, büyüğü azaltıyorsun. beşi beş artır on. dokuzu üç azalt altı. Bakın deneyelim arkadaşlar. üç kere on otuz. altı kere beş otuz. Topla altmış yaptı bakın. Bunu deneyelim. Bak, üç kere beş on beş. dokuz kere beş kırk beş. Topla altmış yaptı. beş artır on beş. Buraya üç azalt üç. beş artır yirmi. üç azalt sıfır bakın arkadaşlar. Hepsinde sonuç altmış oluyor. Ne istiyor benden? E, x artı y'nin alabilecek kaç farklı değer var? X artı y kaç burada? X artı y sıfır on iki daha on iki. Burada nedir? beş dokuz daha on dört. Burada on altı. Burada on sekiz. Burada yirmi arkadaşlar. Kaç toplamlar istiyor benden? Topla bunları. on iki, on sekiz de kaç yapar arkadaşlar? otuz. otuz da burası altmış, yirmi de burada seksen yaptı. Cevap ne oldu? Ceyhan oldu. Var mı problem? Problem yok arkadaşlar. O zaman geçelim. Soru sekiz. sekizdeki mantık arkadaşlar buna benzer ama buradaki mantık buna benzer ama hani eksi olmasından dolayı e, biraz daha belki hafiften e, daha ağır bir soru olabilir. E, A bir rakam, B negatif bir tam sayı diyor. üç A eksi dört B otuz altı olduğuna göre A kaç farklı değer alır diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlarım üç A eksi dört B eşittir otuz altı. Bak yine buraya sıfır verdim. Ben B eksi dokuz verirsem Ne oldu? otuz altı oldu mu? Oldu. Şimdi bakın bu sıfırı dört kadar arttır. Ne oldu? dört arkadaşlar. Bak. Önde eksi var değil mi? Eksi yaz. dokuzu ne yapıyorsun? Değil mi? Küçültüyorsun. Büyükse küçültüyorduk. üç küçült altı oldu. dört büyüt sekiz oldu. altı üç küçült üç oldu. Tabii önde eksi unutmuyorsun. dört büyüt on iki oldu. üçü üç küçültün sıfır oldu mu? Oldu arkadaşlar. Şimdi bakalım bak. üç kere sıfır sıfır değil mi? otuz altı yaptı çarptım bak. otuz altı yaptı. Bak. üç kere dört on iki. dört kere altı yirmi dört. Eksi artı oldu. Bak yine yirmi dört on iki daha otuz altı yaptı. Bak bu da yirmi dört on iki otuz altı yaptı. Bu da arkadaşlar otuz altı yaptı. Yani sonuçta üçü de sonuç otuz altı çıktı arkadaşlar. Diyor ki bana A kaç farklı değer alır arkadaşlar. Bakın B negatif. Değil mi gençler? Bak burada B sıfır. O zaman bunu alamam. O zaman A kaç farklı değer alır? A bir, iki, üç farklı değer alır. Cevap Ceyhan oldu. Problem yok arkadaşlar. O zaman soru dokuza geçelim. dokuz ne diyor bize? A B C negatif tam sayılar olduğuna göre diyor. A çarpı B yirmi bir, B çarpı C otuz beş olduğuna göre A artı B artı C toplamının en büyük değeri kaçtır? Evet arkadaşlar bak şimdi bana. Ben buradan A çarpı B ve B çarpı C'yi yazdım. Doğru mu? Bakın burası yirmi bir yapıyormuş. Burası kaç yapıyormuş? otuz beş yaptı. Şimdi bu tarz sorularda şundan bak gideceksin. Yol şu. Ortak hangisi? Bakın ortaklarımız B ortak mı? B ortak. O zaman B'den gideceksin. Ben B'ye bir verirsem bakın. A yirmi bir yapmaz mı? Yapar. Çarp yirmi bir yaptı. Madem B bir ise burada da B bir olacak. bir verdim. C kaç olmalı? otuz beş olmalı ki çarptığında otuz beş olsun. Şimdi değerli gençlik. Bakın amca en büyüğünü istiyor. Ama bak neymiş? Negatifmiş. Bu eksi, bu eksi değil mi? Bu eksi, bu eksi. Eksi eksi çarp artı olur. Peki başka ne var? Ben B ile neyi çarparsam yirmi bir yapar? B ile neyi çarparsam otuz beş yapar. Arkadaşlar bakın B yirmi birin bir e, ne olmalı? Yani, e, ben B'ye üç verirsem üç olmaz. üç kere bir şey yirmi bir ama üç kere bir şey otuz beş yapmaz. O zaman olmaz. Peki yedi verirsem bak eksi yedi verirsem burası kaç yapar? yedi kere eksi üç yirmi bir yapmaz mı arkadaşlar? Yapar. Madem ben B'ye eksi yedi verdim. O zaman burada da B'ye ben eksi yedi vermek zorundayım. Eksi yedi ile kaç çarparsan otuz beş yapar? Eksi beş.
Bakın ne istiyor benden? A artı B artı C istiyor. Burada A kaç? Eksi yirmi bir. B kaç? Eksi bir. C kaç? Eksi otuz beş. Toplamlar kaç yaptı? yirmi üç değil mi? yirmi iki eksi elli yedi yaptı. Peki başka ne var? Bunu koyalım bak. A eksi üç, B eksi yedi, C kaç? Eksi beş. Toplam bunlar kaç yaptı? Bakın eksi on beş yaptı. Hmm. Eksi on beş daha büyük değil mi? Eksi elli yediye göre. Evet. O zaman cevap Adana oldu arkadaşlar. Arkadaşım bugünlük bu kadar. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.